Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün akıllı çay bardağı oynayacağız. Yanımda Azra ve kuzenim var. Zeynep. Evet. Akıllı çay bardağı oynuyoruz. Evet. Şimdi aklımızdan ne tutalım Zeynep? Fark etmez olur. Her şey olur.
Zeynep'i tutalım mı?
Hayır ya, öyle bir şey yok. Mesela ne olabilir? Ne?
Kalp.
Kalp. Bu bir şekil yani. Bir eşya olsun ya. Bir eşya olsun. Bence balon olsun, balon.
Bence akıllı çay bardağını tutalım.
Hayır, olmaz. Ya da vazo. Tamam mı, vazo? Vazo olsun, vazo.
Ben bir kere balonu tutmuştum, buluyor.
Vazo, tamam mı? Çiçek vazosu. Şimdi diyor ki bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkınca kırılmadan şekli değişebilir mi diyor. Vazo. Evet, hayır diyoruz. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı? Emin değilim ya. Mikrodalga fırının sığar mı? Ben vazo sığmaz ki mikrodalga fırının içine. Evet, hayır diyoruz. Bir şeyin içine konulur mu? Bir şeyin içine konulur mu? Asıl onun içine bir şey konulur. Hayır, bir şey onun içine konulur. Bir şey onun içine konulur. O bir şeyin içine konulur. Hayır diyelim. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi vazoyu kullanırken? Hayır. Değil mi? Hı. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin?
Genellikle bu şeyin dört köşesi mi vardır? Hayır. Yuvarlağı da var, kalplisi de var vazoların. Hep dört köşesi yok. Bu şeyin deliği var mıdır? Evet var. Çiçekleri koymak için olan bölüm. Evet. Birine hediye olarak verebilecek bir şey mi bu? Vazo hediyelik bir eşya olur evet.
Değil mi?
Evet diyorum. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır?
Hayır.
Evet. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Mutfakta vazo bulunur. Emin değilim diyeceğim. Bazen de süs olarak mutfakta. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Yani yo. Genellikle dört ayağı mıdır? Dört ayağı mı vardır bu şeyin? Hayır.
Ayağı yok.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Metal yo. Camdan da yapılır evet. Her türlüsü var. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır.
Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Emin değilim. Çünkü her türlüsü var.
Bu bardağın şeyini de açsaydık sesini de ya.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Her renkten var. Evet. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Kapağı yoktur. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Evet.
Yok, ağırlarını kaldıramayız ama. Neyse. Bu şeyin genellikle bir sapı mı vardır? Sapı yoktur. Hayır. Soru 20. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Kalını da var. İncesi de.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Vazo yiyilip içilemez. <laughs> Su ile yıkanır mı? Aslında evet. Belki. Emin değilim diyeceğim. Üzerine oturmak için mi kullanılır şey? Hayır. Ses çıkarmak ya da ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla mı kullanılır bu şey? Hayır. Çiçek koymak için kullanılır. Vücudun bir parçası mıdır? Hayır. Şimdi düşünüyor. Kap, okul ve mikroskop tahminleri.
Bilemedi.
Bilemedi. Vazoydu. Şimdi diyor ki tuttuğun şey neydi? Onu yaz şimdi. Vazoydu. Bulamadı. Evet. Şimdi. Hayır Zeynep, yüzün gözükmüyor. Bastım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.